Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir maç, yeni bir heyecan bizi bekliyor. mister Pompus ile oynuyoruz. Bakalım İngiliz açılışı yaptı. Nasıl devam etmemi istersiniz sevgili arkadaşlar? Şahint yapısı kuralım. Yani G altı fil G yedi kısa roklu, D altı hazırlık hamlesi sonrası merkezi E beş ya da C beş tepkisini verecek şekilde bir dizilim kuralım arkadaşlar. Bakalım. Evet. Puanımızı adım adım yükseltmeye çalışacağız. Daha güçlü rakipler gelmesini sağlayacağız. Ve her oyunumda sizlere bir takım bilgiler aktarmaya, bir takım bakış açıları kazandırmaya çalışacağım. E, keyif almanız için de ufak şakalar yapacağım. Bazıları bu şakaları anlamıyor. Ee, şey diyor. Ne kadar egoist biri. <laughs> Çok egoistim. Hatta benim bir sözüm var, söyleyeyim mi? Ben istemediğim sürece beni kimse yenemez. <laughs> Evet, ne sanmıştınız ya? Evet. Bu kanalı da bu yüzden açtım. Hiç eğitici video paylaşmadım. Ego, ego. Ankara ego. <laughs> Evet, rok yaptı. E beş yapacağım. Merkezi alacağım, aslında C beş de yapabilirim. E C beş yapayım madem öyle. Rakip bize izin verdiyse. O da e, şey yaptı. Şahint savunmasının simetriğini dizdi. Evet, bu oyun Evet bu oyun böyle tabii ki. Şimdi alınca atla alacağım. Bu atı buraya çıkmak problem olacak. Maroksi bağını kuracak. Zor bir oyun bizi bekliyor esasında. Böyle oynasam, onu oyuna soksam. Evet, değişik bir oyun oynayacağım arkadaşlar sizler için. D B sürerse rakibimiz e, ona karşı değişik bir oyun oluşmuş olacak. At A beş ile başlayan enteresan bir mücadele içerisine gireceğim. Bakalım. Evet. İzleyiciler arasında Londra'dan M. Cömert bizi izliyor. London'a selam. Takibe devam diyorum. D beş yaptı rakibimiz. Hocam at A beş kötü kalmaz mı? At A beş hamlesi, at A beş hamlesi arkadaşlar teorik bir fikirdir. C dörde baskı yaratır ve rakibe B yüz sürdürmeyi zorlar. Açılan çaprazdan bir baskı ve A altı B beş ile de B dikinden bir baskı üzerine oyun kurulur. Biz de oyunu kuracağız. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Evet.
Evet. Bakalım ne olacak. Sonunda zafer bizim olacak. Sabret. <laughs> Evet. Bakalım. Sabırlı oynayacağız. Temkinli oynayacağız. Soğukkanlı oynayacağız. Rakibimizin heyecanını anlayacağız. Onun o heyecanını, o kıpır kıpır kıpraşan duygularını yakalayacağız. O duygularla oynamayı nasıl becerdiğimizi önceki maçlarda, örneklerde gördünüz. Her şey tahtadaki teknik, teknikten ibaret değil. Rakip de B yüz sürmemeye çalışıyor. Onu çok iyi anlıyorum. Ama ben e, bakalım şimdi nasıl oynayacağım. Rakip fena oynamıyor. Bakalım. Ben A altımı yapacağım. A altımı yapacağım. Biliyorsunuz bu tip oyunlarda B beş piyonu fedalı olarak da ilerliyor. Mesela Benko Gambit'te bu var. Benko Gambit incelemesi isteyen bir takipçi olmuştu. Çok az tercih edilen enteresan bir e, savunmadır. Savunmadan çok karşı saldırıyı amaçlayan bir oyundur. Aslında gösterilebilir. Rakip kale B bir geldi. Okey. B dört mü sürecek? Bilmiyorum. Ee, biz yine de kale B sekiz gelip B beşi hazırlayalım. Kale B sekiz gelelim. B beşimizi hazırlayalım. Fedalı olarak sürmek istemedim doğrusu. Gerek yok. Evet, bizi evet İsviçre'den izleyen Alpella otuz üç on dörde selamlarımı iletiyorum. Çok teşekkürler. Şimdi rakip B dört sürmek istiyor. Şayet ben B beş yaparsam hemen hesaplayalım. Önce C B beş alacak. Ben A B beş aldığımda diyelim ki B dört sürecek. Hadi onu da kestiğimi varsayalım. Bu at, bu piyon atıma saldırdığında ben atımı nereye kaçacağım? Atımı B yediye kaçarsam buradan piyon kaybederim. Atımı C dörde koyarsam kestikten sonra bu piyonu zor, zor kabullenirim. Zor korurum daha doğrusu. O yüzden burada birazcık düşünüyorum. Düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Bir dakika. Bir dakikanızı rica ediyorum. Bir dakikanızı rica ediyorum. Şöyle bir hamle dikkatimi çekti. Acaba atımı şöyle D yediye koysam, filimin C üçe olan baskısını açsam, böylece B dördü iptal etsem çok hoş olur. Ama rakibim vezir C iki gibi bir hamleyle diyelim ki atını koruyacak ve yine B dört sorununu gündeme getirecek. O zaman ben ne yapacağım? Ya o zaman ben ne yapacağım? O zaman ben atımı buradan E beşe koyup C dörde yüklenecek miyim?
Enteresan, enteresan olabilir. Olabilir. Atın buradaki yerini sevdim. F dörtlere de bir takım şeyler var. Zaten burası da sallantıda kalacak. Hadi bakalım. Evet, biraz tempolu oynayacağım. Çünkü her defasında zamandan sıkıntıya düşüyorum. Ee, boşu boşuna nabzımızı yükseltiyoruz. Hocam arkaya bir Mozart alamaz mıyız? Hemen rejiden rica edeyim. Maestro lütfen. Teşekkürler. Evet. Mozart'ımız da geldi. Bakın nasıl dokunuyor. Bakın nasıl dokunuyor. Notalara dokunuşa bakın. Nasıl sizi etkiliyor. Satrançta da hamleler arasında kurulan ahenk, o dans sizi etkileyecek. Hocam biz oynuyoruz ama maçta bakıyoruz etkilemiyor. Yani etkilemiyorsa <laughs> hani etkilemiyorsa hani güreş de var mesela. O da bir spor. Hani güreşi öneririm. Güreşi öneririm. Hocam beyin güreşi e, bilemiyorum. Bilemiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar şakalar yapıyorum. E, şakalar yapıyorum. Espriler yapmaya çalışıyorum. E, enerjimizi yüksek tutmaya çalışıyorum. Beni zaten anlıyorsunuz. Anlamayanlara zaten yapacak bir şeyimiz yok. Onları ben bile kurtaramam. Hocam İsveçli bilim adamları kurtarır mı? Kurtarabilir. Onu Alpella otuz üç on dörde sormamız gerek. Evet. Bakalım bu oyun nasıl bir renge bürünecek? Şu an rakibimiz e, yani çok iyi etkili fikirlerle gelmiyor doğrusu. Evet, rakibi anlamaya çalışacaksınız. Ben bu cümleleri o yüzden kuruyorum. Hocam rakibi hep küçümsüyorsunuz. Sonra bize küçümsemeyin diyorsunuz. Hayır. Hayır. Rakibi anlamak lazım. Rakibi anlarken evet, farkında olmadan onu küçümsemeye başlarsınız. O çok tehlikeli ama o duygularınızı yöneteceksiniz. Bakın dediğim hamleyi yaptı. Hocam rakibin hamlesini nasıl buluyorsunuz? Bulursunuz. Siz de bulursunuz. Oyunu okumaya çalışın. Anladın mı? Oyunu okumaya çalışın arkadaşlar. Satranç oynuyoruz biz burada. Satranç. Dama değil. Satranç. Tavla değil. Satranç oynuyoruz. Evet. Evet. Satranç oynuyorsan geleceğe bakacaksın. Bak adam B üç yaptı. Kim başarılı oldu hocam? Ben başarılı oldum. Çünkü rakip B dört sürme planını hayata gerçekleştiremedi. Ama ben B beş planımı gerçekleştirebildim. Hatta ne dedim ben size? Bunu sürerse atımı buraya koymalar var. Çünkü buraya gelince buradan çatal da istiyorum. Sonra bunu keseceğim. Bakın buralarda birazdan taş kazanabilirim. Birazdan. Çünkü buradan tehdidim var. Bu buraya basıyor şimdi. Beydikini açıp buradan bir atraksiyonum var. Var oğlu var. Var oğlu var. Hocam.
Biz de sizin gibi oynayabilir miyiz? Evet, siz de gençlik yıllarınızda her gün günde sekiz saat tutkuyla satranç oynarsanız siz de aşağı yukarı benim gibi, belki benden daha iyi oynayabilirsiniz. Hocam günde sekiz saat nasıl oldu? Okul yok muydu? Okuldaki işimi okulda hallederdim. Ödevlerimi vesairemi e, hallederdim. O sorumluluğumu bir an önce bitirip geri kalan vakti tümüyle satranca ayırdım arkadaşlar. Ama kalkıp da Lichess zaten o zamanlar bir şey vardı. Free, free chess e, Free chess org vardı galiba. Biz onda oynardık. Ama kalkıp da orada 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 bile oynamazdık. Orada bile oynamazdık. Arkadaşlarımızla bir araya gelir. Maç yapardık. Canlı maç yapardık. Birbirimizi yenmecesine. Yoksa hocam C dörtte piyon mu kazandınız? Gözlerime inanamıyorum. Hoca hem anlatıyor hem öne geçiyor. Bu oyunu çözmüş adeta. Satranç benim için bir tutkuydu arkadaşlar. Tutkuyla bağlıydım. Ee, ne bileyim. Bu işte ilerlemek, bu alanda ilerlemekti hedefim. Daha iyi oynamaktı, daha iyi bir oyuncu olmaktı. Hedeflerim vardı, geçmeye çalıştım, rakiplerim oluştu, ee, falan filan. Ama sonra bu şekilde işin eğitmenlik kısmına e, rota çevrildi. Bir takım e, gelişmeler sonrası, kararlar sonrası, olaylar sonrası bilemiyorum. O zamanlar gençtik tabii ki. Hangi kararın e, bizi hangi noktaya götürebileceğini doğru e, bilemiyoruz, göremiyoruz. Çünkü genç yaşta tecrübe eksikliğimiz olduğu için vizyonumuz dar oluyor. Vizyon, görüş, bakış açısı dar oluyor. O yüzden hayattaki en önemli kazanım bence tecrübedir. Tecrübe etmek, denemek, denemek. Belki her deliğe burnunu sokmak, öğrenmek. Bu çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Çok önemli. Çok, çok, çok. B dördü e, alacağız bir tur. Alacağız. Ya da almayacağız mı? Ya da almayacağız mı? Yoksa almayacağız mı? Almayacağız mı? Ama onun almaları var şimdi. Ben atı böyle gelip de böyle alamam. Kalemiz açmaz da kale, kale gidiyor. Atı buraya koysam, atı buraya koysam ama bunu aldığı zaman bunu da mal alacağım. Çok ilginç bir durum oluşuyor. Enteresan bir durum. Peki ben aldım. O da piyonla aldı.
Şimdi atımı buraya koydum. Bu daha tatlı duruyor. Evet, evet, evet. Geleceğe bakacaksın. Bu oyunda kim geleceği daha iyi kurgularsa o kazanıyor. Zaten işin en keyifli kısmı da o. Karşındaki bireyden, bireyin ee, becerileriyle senin becerilerin bir mücadele içerisinde. Senin becerilerin daha iyi olabilir ama bu oyunu kazanacağın anlamına gelmez. O mücadelede, o mücadelede göstereceğin performans önemli. Evet. H yüz sürdü, atımıza saldırdı. Benim en son atıma saldıran <laughs> evet, çok acı çekmişti. Nasıl olur da Fide Master Yasin Emrah Yağız'ın atına saldırabilirsin? Evet, buradan şah çekelim mi? Çekelim hocam, çekelim. Şah çekerim buradan. Yol alırım oradan. Evet, oradan bir kalite kazancı bizi bekliyor. Hocam on sekiz hamlede iki bin yüz yirmilik arkadaşı yani konuşa konuşa anlata anlata öyle bir çözdünüz ki yani siyahlarla hem de siyahlarla açılışı da çok fazla böyle abartmadan oynadım. Şöyle oynayayım böyle oynayayım dedim. Arkadaşlar oyunu okuyacaksınız. Ben öğrencilerime hep bunu söylüyorum. Diyorum ki sen diyorum henüz satranç oynamıyorsun. Nasıl olur hocam? Oynuyorum ben. Çok güzel matlarım var. Göstereyim mi? Göster. Matlarını göster. Matlarını göster. Bana matlarını göster. Rakip terk ediyor. Rakip tutunamadım diyor. Tutunamadım. Şiirlere, şarkılara tutunamadım diyor. Hocam diyor ben bu oyun karşısında terk ederim diyor. Ufuk Bayram bizi iz-, Ufuk Bayram herhalde sıfır iki sıfır altı belki değildir. Ali Dede bizi izlerken, Fortran yirmi dört bizi San Diego'dan izlerken ve sevgili Osman Bey bizi izlerken tutunamadım diyor. Arkadaşlar her maçın hikayesi gördüğünüz gibi farklı oluyor. Ama kim rakibi doğru okuyor, kim geleceği doğru kurguluyor, o galip geliyor. Evet arkadaşlar, bu paylaşımın başında dediğim gibi o cümleyle tamamlamak istiyorum. Sonunda zafer bizim olacak. Sabret. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Mutlu kalın ona göre.